Milyarder olduğu bir dönemde bir iş gezisi için İngiltere'ye gitmişti. Havaalanına vardığında İnfotorium'a gidip şehrin en ucuz otelini sordu. Memur ona baktı, yıpranmış ceket, mütevazı bavullar ve tereddüt etti. Sonra gazetede defalarca gördüğü yüzü tanıdı ve sordu: "Affedersiniz efendim, siz bay değil misiniz?" "Evet," diye sakince cevapladı. Şaşıran yazar şöyle dedi: "Haberleri takip ediyorum. Oğlunuzun her zaman en iyi otellerde kaldığını, tasarımcı kıyafetleri giydiğini biliyorum. Ama siz, sizden daha yaşlı görünen bir palto giyerek en ucuz konaklama yerini soruyorsunuz. Bir milyarder neden böyle para biriktirsin?" Gülümseyerek cevap verdi: "Çünkü ihtiyacım olmayan şeyler için neden ekstra para ödemem gerektiğini anlamıyorum. Nerede uyursam uyuyayım, hala Henry Ford'um. Peki ya bu palto? Babama aitti ama bu benim kim olduğumu değiştirmez. Oğlum hala genç, mütevazı bir yerde kalırsa insanların ne düşüneceği konusunda endişeleniyor. Ama ben endişelenmiyorum. Değerimi biliyorum. Harcayarak değil, gerçekten neyin önemli olduğunu ve neyin önemli olmadığını bilerek milyarder oldum. Gerçek zenginlik, onu övmekle ilgili değildir. Değerinizi bilmek ve dünyanın sizi kıyafetlerinizle, arabanızla veya otel odanızla tanımlamasına asla izin vermemekle ilgilidir. Kanalımıza abone ol, beğen, paylaş.